Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hükümetle e, cemaatin hesaplaşması devam ediyor. Bildiğiniz gibi on yedi Aralık'ta düğmeye basılmıştı. Ee, soruşturmalar ve operasyonlar oldu. İşte yolsuzluk ve rüşvet iddiaları Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşmüştü. Hala onun yansımaları devam ediyor. Bu e, gelişmelerde hükümet cemaati sorumlu tutmuştu. Cemaati sorumlu tutmaya devam ediyor. E, Fethullah Gülen Hoca'yı suçluyor. E, Fethullah Gülen Hoca'yı suçlarken de e, özellikle Başbakan altını çizerek e, üye olan, cemaat bünyesinde bulunan samimi insanlar da e, mutlaka öz eleştirilerini yapmalı ve bu cemaattan ayrılmalı niteliğinde cinsinden sözler de ediyor, değerlendirmeler de yapıyor. E, Fethullah Gülen'e çok ağır e, ithamları var, ağır sözleri vardı. Yine bu değerlendirmeler, e, Fethullah Gülen'le ilgili değerlendirmeleri Başbakan'ın devam ediyor. Ben bu noktada çok ilginç bir e, ayrıntıyı e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabiatıyla hükümet, hükümet yetkilileri, Başbakan bu on yedi Aralık'taki soruşturmadan e, polis içinde, yargı içinde e, cemaat e, üyeleri var, e, Fethullah Gülenciler var ve bunlarla e, hesaplaşacağız diyor ve hesaplaşıyor da. Bütün bunlar olup biterken Fethullah Gülen e, Amerika'da bir televizyon programına katıldı birkaç gün önce. E, açıkçası bana çok ilginç geldi. Yani on yedi e, Aralık ve sonrasında yapılan soruşturma ve operasyonlarla ilgili bizim hiçbir e, bilgimiz, ilgimiz yok. Bu operasyonları, bu soruşturmaları kimler yaptı bilmiyoruz. Bizim cemaate ait değiller, bizim üyemiz değiller e, cinsinden bir değerlendirme, bir açıklama yaptı. Bu Fethullah Gülen'e açıkçası hiç yakışmadı. E, sokaktaki e, gelişmeleri takip eden ya da etmeyen, yazar çizer e, takımının dışında bu toplumun, bu toplumu oluşturan insanların büyük bir bölümü biliyor ki on yedi Aralık soruşturmaları ve operasyonları ve daha sonraki süreçte Fethullah e, Gülen'in adamlarının rol aldığı biliniyor. Bunlar yazıldı, çizildi. Muhtemelen e, bunlardan Fethullah Gülen'in de haberi var. Fethullah Gülen'in haberi olmasa bir gün Fethullah Gülen ellerini açıp da gökten ateşler falan yağsın diye beddualarda bulunmazdı. Aynı Fethullah Gülen'in kendi üyeleriyle ilgili bu soruşturmayı yürüten, polis içinde, yargı içinde, işte devlet kademelerinde bulunan e, bu o, efendime söyleyeyim e, gelişmelerde e, bizi, bize ait üyeler yok, e, cemaate ait hiç kimse bulunmamaktadır. Bunların bizimle ilgisi yok deyip kendini kurtarma çabası hiç de hoş değil. Bu Fethullah Gülen hocaya hiç yakışmadı.
E, bu bakımdan Fethullah Gülen görülüyor ki köşeye sıkıştı. Köşeye sıkışmasını biraz da kendi istedi, bir adım atıldı. Bunun üzerinden hükümet son derece ciddi, sert bir tepki verdi. Tepki gelince de Fethullah Gülen bizzat devlet kademeleri içinde bulunan, olabilir de ben bilmiyorum. Yani bunların devlete zararları yoksa polis teşkilatı içinde varlar, yoklar ya da yargı içinde ne kadarlar sayıları, ben bunları bilmem. Ama ta öteden beriye hep söylenir. Devlet kademeleri de Fethullah Gülen'in adamlarının olduğu. on yedi Aralık'ta yapılan soruşturma ve operasyonları da bir fiil Fethullah Gülen'in adamlarının yaptığı yine yazıldı çizildi söyleniyor. İşte bütün bunlara rağmen Fethullah Gülen'in devlet kademelerinde bu soruşturmaları yürüten, bu yolsuzluk operasyonlarına katılan polis olsun, yargıç olsun, her kim katıldıysa, bu gelişmelerin merkezinde kimler bulunuyorsa bizimle yakından uzaktan ilgisi yok demesini ben hazmedemedim. Fethullah Gülen Hoca'ya da ikinci defa söylüyorum, hiç yakışmadı. Bedeli ne olursa olsun. Fethullah Gülen kendini kurtarmak için böyle bir yönteme başvurmamalıydı. Yine o değerlendirmede, o televizyon programına katıldığı değerlendirmelerden anlıyoruz ki böyle hükümete yakın olmak için adeta e, özür e, mahiyetinde de başbakana atıfta bulunarak işte P K K ile aracılık yaparım, P K K ile gerekirse istenirse görüşmeler yaparım, Abdullah Öcalan'la daha doğrusu gibi söylemleri çok şık değil, çok yakışıksız söylemler. Bir düşünce adamıysa, bir hizmet adamıysa Fethullah Gülen bir adım attıysa ya da üyeleri, cemaata yakın isimler bir adım attıysa bunların arkasında durmalı, bedeli ne olursa olsun durmalıydı. Kendisini kurtarmak için bu operasyonları yürüten, bu soruşturmaları yürüten devlet kademeleri içindeki polis teşkilatı olsun, yargı olsun ya da başka mecralardaki e, cemaat üyeleri için bunlar bizden değil, kesinlikle bizim bu işlerle alakamız yok cinsinden ifadeler şık değil, hoş değil. E, bu çok e, ağır e, tepki gördü bazı çevrelerden de bunu belirtmek isterim. Yarın akşam tekrar buluşacağız.